Herkese merhabalar. Galatasaray liderliği maç fazlasıyla aldı. üç bir Göztepe'yi mağlup etti kendisi aslında. E, erken gol buldu Galatasaray. E, ikinci golü de çok erken buldu. Acaba maç farka gider mi diye düşünürken yine Göztepe'nin hemen cevabı geldi. E, ve ondan sonra da biraz daha sanki böyle ortada giden bir maç gibi oldu. E, yine Galatasaray'ın atakları vardı. Cagney'in golü hemen ardından sayılmadı offside gerekçesiyle. E, ama Galatasaray e, hafta sonunda konuştuğumuz gibi favori olduğu bir maçta üç puanı aldı. Göztepe'nin de eksikleri e, bence bayağı e, fark edildi, hissedildi. E, Murat, e, maçla ilgili yorumlarını alabilir miyiz ilk önce senden?
Evet, e, Galatasaray maça e, bu hep konuştuğumuz beş altı haftadaki e, oyunuyla başladı. E, çok bariz e, bir oyunun dışında, pas oyunun dışında ön alanda presle de başladı. Ben öğrendim, ön alandaki presi de görünce Fatih Terim büyük ihtimal e, futbolcuları demiş ki ben o hissiyatı aldım hemen üç beş dakikada. İlk yarı fişek çekelim. E, üç dört gün sonra Trabzon maçı var biliyorsunuz. İkinci yarı rolantiliye alalım gibi hissettim. İlk üç beş dakikadan ilk yarı maçı bitirelim e, şeyiyle başladı Galatasaray isteğiyle. İnanılmaz ön alanda pres. E, Göztepe'de bu preste çok top hatası yaptı. E, top hatalarından zaten ilk golü bulduk. E, Cagney'in sağdan köşeden inişi, topu vuruşu, dönen topu Emre Kılınç'ın vuruşuyla defansa da çarptı. E, top ağları gitti. Tekrar ikinci golde Omar El Abdullah'ın inanılmaz e, kontra topuyla bir kırk elli metrelik bir top attı. Arda Turan da offside'dan iyi çıktı. E, öyle iki sıfırı yakaladık ama hemen iki dakika sonra Göztepe'nin ilk gelişinde Luyindama'nın macerası diyeceğim. Topu avuta çıkarmak için orada topu oyaladı. Dönen topu Göztepe'nin gol oldu. E, o gol olmasa Galatasaray belki üçü dördü de bulacaktı. iki bir biraz Göztepe'yi cesaretlendirdi. Galatasaray'ın üstüne gelmeye başladı. Galatasaray'da iki birden sonra artık bir tereddüt mü oluştu? Ne? Kont- ortada geçti maç, öyle söyleyeyim. Galatasaray'ın hata, Göztepe hata. İkinci yarı gelirsek de Galatasaray yine kontrollü oyunu devam ettirip ön alanda presi yapıp altmış üçüncü dakikada Taylan'ın inanılmaz pasıyla Feghouli'nin golüyle üç bir yaptıktan sonra e, hemen oyuncu değişikliklerine gitti. Cagney'i, Arda'yı, Feghouli'yi hemen kenara aldı Fatih Terim. Ki akıllarda Trabzon maçı olduğu çok belli. üç birden sonra tamamıyla oyunu rolantiye aldı. Kendi sahasında bekledi Galatasaray. Göztepe'nin atakları da çok olgun ve etkili olmayınca da skor üç bir bitti. Galatasaray için ben bu Göztepe maçını e, bir tehdit olarak görüyordum açıkçası. E, şimdi kafalar Trabzon maçında. O, e, bugün Trabzon maçını izledim. Hatay'ın yüzde altmış beş topla oynadığı bir maçta bir sıfır kazandı Trabzonspor. Tamamıyla hakimdi Hatayspor maça. E, bir korner topunda golü buldu Trabzonspor. Ben bugün açıkçası Trabzonspor'un oyununu hiç beğenmemiştim. Maç tamamıyla Hatayspor'un hakkıydı.
Yani Trabzonspor'un oyun olarak, futbol olarak oyundaki ilerlemeyi görmediğim için ben hala cumartesi günü e, maçın favorisi olarak Galatasaray'ı görüyorum.
E, hafta sonraki konuşmamızda da e, dediğin gibi hani Göztepe bu maçı sen tehlikeli olarak e, gördüğünü belirtmiştin.
Evet.
E, yani bana göre tersi bir durum olacak gibi geliyor ama e, Trabzon maçını e, istiyorsanız kısaca bir şey yapalım, e, yorumlayalım. Sen hafta sonu sence nasıl bir maç olur?
Ee, yani Trabzonspor çok önemli bir karşılaşmaya çıkıyor kendi açısından. Tabii ki Galatasaray için de önemli ama şimdi bu maçın e, Trabzonspor için çok daha büyük bir önemi var. Abdullah Avcı ile e, bir derbi e, kazanması ve hatta ve hatta iyi oynayarak kazanması, e, taraftarıyla da e, hem Abdullah Avcı'yı hem bu değişen e, değişimin içerisinde olan kadrosuyla Trabzonspor'u iyice kenetleyebilecektir. E, aksine bir sonuçta Abdullah Avcı e, konuşulmaya başlanabilir bile şu dakikalarda. E, Galatasaray açısından da e, daha önce de hani bir yarım tık önde olduğunu da söylemiştik. Evet, bugünkü karşılaşmaları da izlediğimizde, Galatasaray'ın o ilk yarıdaki baskılı oyununu da izlediğimizde e, sanki Galatasaray'ın daha hani o yarımdan bire çıktığını e, söyleyebiliriz. Hani bir tık bir önde gözüküyor ama derbi maçı ne olacağı hiç belli olmuyor. E, ama daha önceki senelerde gördüğümüz işte üç farklı, iki farklı galibiyetlerin olmayacağı bir karşılaşma olacak. Ee, yani belki de yani yüksek ihtimal beraberlikle yürüyen bir karşılaşmanın hani Galatasaray atarsa, kazanan olursa Galatasaray olur.
Bir tane sen nasıl yorumlayacaksın hafta sonu derbi?
Ben Kaçmaz'ın aksine Trabzon'un toparladığını görüyorum. Biraz daha e, Abdullah Hoca ile beraber e, daha derli toplu oynuyorlar. Daha bir takıma böyle bir şey vermiş yani etki etmiş öyle e, geçen haftalardaki Trabzonspor gibi bir de bir defa e, kazanma alışkanlığı edindi birkaç haftadır. Ne yapıyor, ne ediyor? Bir şekilde maçı kazanıyor Trabzon. Bu çok önemli bir artı. Kendi sahasında oynayacak. Kaybetmek istemeyecektir. Galatasaray da bu sene oyun olarak çok daha olgun futbol oynayabiliyor deplasmanlarda. Topu rakibe daha çok veriyor. Kadro seçimi de çok önemli tabii burada teknik adamların. Ee, özellikle Galatasaray'da bir e, hala bir kadro istikrarı sağlanamadı. Hani kimin nerede ne oynadı. Mesela Belhanda oynamıyordu bayağıdır. Bugün Belhanda oynadı. Gayet de iyi oynadı. E, Feghouli biraz daha içeride oynadı.
Arda.
Arda oynamıyordu, oynadı. Yani bir, bir şey var. Saracchi oynamıyordu. Bugün oynadı. Marcao'nun e, durumu ne olacak? Herhalde disiplin kuruluna sevk edildi. Bir ceza söz konusu olabilir.
Büyük ihtimal oynayamayacak. Evet.
Galatasaray bugünkü galibiyet e, geçen haftaki mağlubiyetin, daha doğrusu geçen maçki mağlubiyetin moral bozukluğunu atmış gördüm. Yani muhtemelen pozitif bir etki yarattı bu galibiyet.
E, ama Trabzon'da kaybetmek istemeyecektir. Abdullah Hoca buraları çok iyi bilen bir hoca. E, bir taktik savaşı olacaktır. Ben buradan bir beraberlik çıkacak gibi geliyor bana.
E, gollü beraberlik mi, golsüz beraberlik?
Bakacağız. E, düşük seviyede olur yani. bir bir, bir bir falan bitebilir ya maç. Ben o, o civarlarda bekliyorum. Yani böyle çok üst <laughs> olmaz yani.
Sana göre Basri.
E, Serhan da herhalde ya sıfır sıfır ya bir sıfır herhalde Galatasaray gibi.
Tabii tabii ben yani ben benim ilk şeyim bir sıfır Galatasaray galibiyeti. Hani sıfır sıfır biterse de golsüz biter.
Ben iki sıfır Trabzonspor'un alacağını düşünüyorum açıkçası. Ee, bunun, yani bundaki sebep de yani bugünkü maç bence bir ölçü değil. E, ölçü bence Karabük maçı. E, orada biraz daha dirençli bir takım.
Karagümrük.
E, Karagümrük maçı, özür diliyorum. E, orada daha dirençli bir takımdı ve e, kapanan bir takım karşısında Galatasaray'ın pozisyon e, bulmakta zorluk çektiğini gördük. E, ve arkada da çok açıklar verdi. Şimdi bu maçta e, Marcao da yok. Ve ayrıyetten karşınızdaki takımda yani Birtan'ın dediği gibi son işte Abdullah Avcı geldikten sonra biraz daha toparlanmış, en azından e, arka tarafı daha sıkı tutan bir Trabzonspor olacak. E, ve yani ilk derbisi olması bakımından da bence Abdullah Avcı ile de biraz farklı bir motivasyona da e, bürünürler. Gayet normal. E, o yüzden ben Trabzon açıkçası e, biraz daha e, önde olacağını düşünüyorum bu maçta. Markanın dediğim gibi eksikliği de Galatasaray tarafını çok etkili geliyor.
Herkes skor verdi, ben vermedim. Ben, benim tahminim ise e, ben Galatasaray'ın üç bir, bugünkü gibi üç bir alacağını düşünüyorum.
Ee, şeyi ekleyeyim ben, Trabzonspor Galatasaray maçıyla ilgili benim golsüz ya da hani sıfır sıfır ya da bir sıfır hani az gollü biter dememdeki aslında Trabzonspor açısından e, Edgar Ye ile e, Victor, Victor Hugo'nun e, son zamanlarda çok iyi bir ikili oluşturdu. O tandemi iyi olduğunu zaten e, birkaç haftadır da görüyoruz. Hani e, yedi gollere de bakıyoruz.
Evet.
E, hani birçok maçı golsüz de e, gol yemeden de kapatabiliyorlar. O da aslında bir etken.
Evet, özellikle Trabzon medyasında zaten e, camiasında baktığınız zaman ki bu iki stoper geçen sene olsaydı e, şampiyon olur demelerinin sebebi de o. Hakikaten iyi anlaşan e, ligin en iyi stoper ikilisinden e, bir tanesi Trabzonspor'da. Hafta sonu göreceğiz e, nasıl bir mücadele olacak. E, bugün için teşekkürler arkadaşlar. Yarınki yayınımızda görüşmek üzere.
Hayırlı akşamlar.